Bediüzzaman Said Nursi, Risale-i Nur, Muhâkemat, Mukaddeme. Bu kitap üç makale ile üç kitap üzerine müretteptir. Birinci makale, unsur-u hakikatin veyahut bazı mukaddemat ve mesail ile İslâmiyete saykal vurmanın beyanındadır. İkinci makale, unsur-u belâğatı keşfeder. Üçüncüsü, unsur-u akide ile ecvibe-i Japoniye beyanındadır. Kitaplar ise, Kur'an'da işaret olunan ilmü's-sema ve ilmü'l-arz ve ilmü'l-beşeri tahkik ile bir nevi tefsirdir. Birinci makale, birinci mukaddeme. Takarrur etmiş usuldendir. Akıl ve nakil tearruz ettikleri vakitte akıl asıl itibar ve nakil tevil olunur. Fakat o akıl, akıl olsa gerektir. Hem de tahakkuk etmiş. Kur'an'ın her bir tarafında intişar eden makasıd-ı esasiye ve anasır-ı asliye dörttür. Onlar da ispat-ı sani-i vahid ve nübüvvet ve haşr-ı cismani ve adalettir. Yani hikmet tarafından kainata irad olunan suallere şöyle: Ey kainat! Nereden ve kimin emriyle geliyorsunuz? Sultanınız kimdir? Delil ve hatibiniz kimdir? Ne edeceksiniz ve nereye gideceksiniz? Kat'î cevap verecek yalnız Kur'an'dır. Öyleyse Kur'an'da makasıttan başka olan kainat bahsi istitradidir. Ta sanatın intizamiyle Sani-i Zülcelal'e istidlal yolu gösterilsin. Evet, intizam görünür ve kemali vuzuh ile kendini gösterir. Sani'in vücut ve kast ve iradesine katiyen şehadet eden intizamı sanat, kainatın her cihetinde boynunu kaldırarak her canibinden lemaen eden hüsnü hilkati nazar-ı hikmete gösteriyor. Güya her bir masnu birer lisan olup sani'in hikmetini tesbih ediyor ve her bir nev parmağını kaldırarak şehadet ve işaret ediyor. Madem maksat budur ve madem kainatın kitabından intizama olan rumuz ve işaretini taallüm ediyoruz ve madem netice bir çıkar, teşekkülat-ı kainat nefsül emirde nasıl olursa olsun bize bizzat taalluk etmez. Fakat o meclis-i âliyi Kur'aniye girmiş olan kainatın her ferdi dört vazife ile muvazzaftır. Birincisi, intizam ve ittifakla Sultan-ı Ezel'in saltanatını ilan. İkincisi, her biri birer fenni hakikatin mevzu ve müntehabı olduklarından İslamiyet fünunu hakikiyenin zübdesi olduğunu izhar. Üçüncüsü, her biri birer nevin numunesi olduklarından hilkatte cari olan kavanin ve nevamis-i ilahiyeye İslamiyeti tatbik ve mutabık olduğunu ispatta o nevamisi fıtriyenin imdadıyla İslamiyet neşv-ü nema bulsun. Evet, bu hasiyetle din-i mübin-i İslam, sair heva ve heves içinde muallak ve medetsiz, bazen ışık ve bazen zulmet veren ve çabuk tagayyüre yüz tutan dinlerden mümtaz ve serfirazdır. Dördüncüsü, her biri birer hakikatin numunesi olduklarından efkâr-ı hakaik cihetine tevcih ve teşvik ve tenbih etmektir. Ez cümle, Kur'an'da kasemle temeyyüz etmiş olan ecram-ı ulviye ve sufliye-i tefekkürden gaflet edenleri daima ikaz ederler. Evet, kasemat-ı Kur'aniye nevm-i gaflette dalanlara kar'ul asadır. Şimdi tahakkuk etmiş şu şöyledir. Öyleyse şek ve şüphe etmemek lazımdır ki, muciz ve en yüksek dereceyi belagatta olan Kur'an-ı Mürşid, esalibi araba en muvaffıkı ve tariki istidlalin en müstakim ve en vazıhı ve en kısasını ihtiyar edecektir. Demek hissiyat-ı ammeyi tefhim ve irşad için bir derece ihtiram edecektir. Demek delil olan intizam-ı kainatı öyle bir veç ile zikredecek ki onlarca maruf ve akıllarına menus ola. Yoksa delil müddeadan daha hafi olmuş olur. Bu ise tariki irşata ve mesleki belagata ve mezhebi icaza muhaliftir. Mesela eğer Kur'an deseydi, ya eyyühennâs, fezada uçan meczup ve misafir ve müteharrik olan küre-i zemine ve cereyanıyla beraber müstekarrında istikrar eden şemse ve ecram-ı ulviyeyi birbiriyle bağlayan cazibe-i umumiyeye ve fezayı gayri mütenahide dal ve budaklara münteşir olan şecere-i hilkatten, anasır-ı kesireden olan münasebatı kimyeviyeye nazar ve tedebbür ettiniz ta sani alemin azametini tasavvur edesiniz. Veyahut o kadar küçüklüğüyle beraber bir alemi hayvanatı hurdebiniyeyi istiab eden bir katre suya aklın hurdebiniyle temaşa ediniz ta sani kainatın her şeye kadir olduğunu tasdik edesiniz. Acaba o halde delil müddeadan daha hafi ve daha muhtacı izah olmaz mıydı? Hem de onlarca müzlim bir şeye hakikati tenvir etmek veyahut onların bedaheti hislerine karşı mugalata-i nefis gibi bir emri gayrı makule teklif olmaz mıydı? Halbuki icazı Kur'an pek yüksek ve pek münezzehtir ki onun safi ve parlak damenine ihlali ifkam olan gubar konabilsin. Bununla beraber Kur'an-ı Mucizül Beyan, ayat-ı beyinatın telafifinde maksadı hakikiye telvih ve işaret ettiği gibi bazı zevahiri ayatı kinayede olduğu gibi maksada menar etmiştir.
Hem de usulü mukarreredendir. Sıdık ve kizb yahut tasdik ve tezkib hem de usulü mukarreredendir. Sıdık ve kizb yahut tasdik ve tekzip, kinayat ve emsallerinde fenni beyanda maani ula tabir olunan sureti manaya raci değildirler. Ancak maani sanevi ile tabir olunan maksat ve garaza teveccüh ederler. Mesela filanın kılıcının bendi uzundur denilse, kılıncı olmazsa da fakat kameti uzun olursa yine hüküm doğrudur, yalan değildir. Hem de nasıl kelamda bir kelime istiareye karine-i mecazdır, öyle de kelime-i vahid hükmünde olan kelamullah'ın bir kısım ayatı, sair ihvanın hakikat ve cevherlerine karine ve rehnuma ve komşularının kalplerindeki sırlara delil ve tercüman oluyorlar. Elhasıl bu hakikatı pişi nazara getiremeyen ve ayetleri muvazene ve doğru muhakeme edemeyen meşhur Bektaşi gibi ki namazın terkinde taallül yolunda demiş, Kur'an diyor, La teqrabus salat, ilerisine de hafız değilim, nazarı hakikate karşı maskara olacaktır. Seslendiren Abdullah Can.